Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra e, short videosu atayım dedim. Yani böyle kanalımda hiç short videosu yoktu arkadaşlar. En son seksen sekiz aboneydik. yüz beş abone olduk. E, toplamda sekiz tane videomuz var. E, son yeni üç tane videom var arkadaşlar. Bakın videolarımıza, yani şöyle söyleyeyim, videolarımızı izleyelim, abone olalım, beğenelim, tamam mı? En son seksen sekiz aboneydik. Herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. yüz beş abone, abone olduk. Yani şöyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Akşama Outlast'ın e, videosunu çekebilirim sizlere. O yüzden herkesten destek bekliyorum. Tamamdır. Videolarımızı izleyelim bakın. Son iki tane videom yeni. Bunlara gidelim. Outlast'ın bir tane bölümünü çekmiştim. Ee, o biraz altı ay olmuş. Yani uzun bir aradan sonra tekrardan belki ben bu bölümü e, yani kanaldan bir silerim. Tekrardan Outlast'ın bölümlerini sizlerle birlikte çekeriz. Onu söylemek istedim. Bir de herkese teşekkür ediyorum. Ee, destek vermeye devam edin. Elimden geldiğince sizlere güzel videolar atacağım. Hadi Allah'a emanet olun.